Evet, şimdi de sizinle güzel bir tarhana çorbası yapacağız ama farkı şu olacak. Ev yapımı şöyle doğal kesme eriştelerimiz var. Erişteli ve kıymalı olacak. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağımız var. Hemen arkasından kıymayı alıyorum. Ve kıymamızı biraz kavuruyoruz. Evet, kavrulan kıymamızın üzerine şöyle 2 tatlı kaşığı domates salçamız. Bunu da şöyle bir güzel çevirelim. Sonrasında 6 su bardağı kaynar suyumuz var. Suyumuzu ekleyeceğiz. Şimdi şöyle 2 çorba kaşığı kadar çorbalık kesmemiz var. Kesme hamurumuz var. Bunu atıyoruz. 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı nane, şöyle 1 çay kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı da toz biber. 2 çay kaşığı da tuz atıyoruz. Şimdi 15 dakika bu kesmelerimiz biraz yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. 4 çorba kaşığı toz tarhanamızı 2-3 saat önce suya koymuştum. Şimdi şöyle yavaş yavaş karıştırarak ekliyoruz.
Toplamda 10 su bardağı su eklemiş olduk. Hani normalde ben göz kararı yaptığım için bunları ama şimdi size yeni başlayan kişilere ölçü verebilmek adına bardakla ölçüyorum. Altını kısıp bir 10 dakika kısık ateşte pişirmemiz yeterli olacak. Şimdiden herkese afiyet olsun.